Şimdi isterseniz hemen magnezyuma geçelim Olur. istiyorum. Nedir? Ne işe yarar? Nasıl kullanılmalı? Sizden dinleyelim detayları. Şimdi ülkemizdeki magnezyum durumu ortalıkta. orta Mesele şu. Biz bir magnezyum maniye var. Doğru. Bir magnezyum hobisi başladı halkta. Bu da doğru. E, bu kötü bir şey mi oldu hocam? Hayır. Hı hı. Ama özellikle merdiven altı magnezyum üretimleriyle magnezyum piyasasının ciddi bir şekilde kirlendiği de kesin. Bir de ortalıkta biz hekimler dahi çoğu insan magnezyum bilgisi fakiri. Biz hekimlerin de bilgi fakir olması normal. Halkımızın olması kadar. Çünkü bize okulda ya kardeşim bu magnezyum şu işe yarar. Şu işe yarar. Şu işe yarar. Şu şu şu, şu dertleri önler. Şu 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 dertleri tedavi bile eder diye bir ders verilmedi. Yok böyle bir ders olmadı. Biz sadece belki magnezyum eksikse biraz kalpte aritmi ihtimali olur. Yani Biraz magnezyumla tansiyon arasında bağlantı vardır gibi. Hı. Ben kendi adıma son derece yüksek performanslı bir eğitim yapmış olmama rağmen evet. magnezyum bilgisi sıfıra yakın birisi olarak bir eden mezun oldum. Ama burada son zamanlarda 90'lı yıllarda Türkiye'de magnezyum konuşulmuyordu. Zannediyorum 93-94'lü yıllarda ilk defa magnezyumdan bir röportajında bahseden neden birisi. Evet yapıyorum. siz i̇lk anlattınız. Saatten. ilk anlatanlardansınız. Evet. Ama Doğru. burada mesele şu hala magnezyum bir Bilgimiz yetersiz. Yani e, farklı magnezyum tuzları var. Magnezyumun etkili olanları var, çöp olanları var. Evet çeşitleri de var. Ucuz ve çöp olan magnezyumları boşuna yutmanız hiçbir fayda etmiyor. Ucuz etin yahnisi bol olduğu gibi ucuz magnezyumun da faydası yok. Bunu bilmeniz lazım. Evet. Yani magnezyum alıyorsunuz. E, eğer magnezyum hidroksitse magnezyum klorürse magnezyum karbonatsa, magnezyum oksitse Atın çöpe gitsin. Bir işe yaramıyor. Ama işe yarayan magnezyumların işe yarayabilir hale getirildiği zamanki formatlarını da ne bir hekimlerin çoğu ne de bunları kullanan muhterem halkımız çok iyi bilmiyor. Pazarlayanlar da bunları mucize gibi pazarlıyor. Bunlar mucize falan değil. Meselenin özü şudur. Buyurun. Magnezyumun etkili bir şekilde emilebilmesi, hı, hı magnezyumun etkili bir şekilde dokulara, hücrelere organlara, sistemleri faydalı olabilmesi için magnezyumun şelatı lazım. Yani magnezyum bir şeyle, bir amino asitle evlendirmeniz lazım. Kombine etmeniz lazım. Birleştirmeniz lazım. Nedir o amino asit? Nedir? Bu nasıl yapacağız? Eğer, eğer magnezyum sitrik asitle birleştirirseniz amino asit olarak magnezyum sitratı üretirsiniz. Evet. Magnezyumu eğer taurik asitle birleştirirseniz magnezyum tauratı üretirsiniz. Magnezyumu eğer Aspartik asitle birleşirseniz magnezyum aspartatı üretirsiniz. Bunlar hepsi aminasit. Evet. Ya da magnezyumu malik asitle bu elmadaki malik asitle evet. evlendirip birleştirirseniz aminasit olarak magnezyum malatı elde edersiniz. Olmadı. Bir başka asit söyleyelim. Magnezyumu magnezyum e, magnezyumu glisinle evlendirirseniz magnezyum glisinat elde edersiniz. Şimdi siz magnezyum glisinatı alsanız ben magnezyum malat alsam ne olur? Ne olur? Bir, İkimiz de magnezyum almış oluruz. Bu evet. da bir yanlış yok. Alırız magnezyumu. Malat ve glisnet sayesinde sizde ben de... ...kanımıza, bedenimize, hücrelerimize ulaştırırız. Evet, eminim. Ama, ama onlar hücreye, dokuya geldiği zaman... ...malat ve magnezyum ayrılır. Malat sayesinde, malik asit sayesinde... ...ben kaslarıma daha fazla fayda sağlarım. Yorgunluğuma daha fazla sağlarım. Fibromiyajım varsa kendimi daha iyi hissederim. Eğer beyin Sisim varsa daha kendimi formda ve az depresif hissederim. O nedenle magnezyum malatı hem magnezyum yararı hem de bunların çözümünde kullanıyoruz. Hmm. Yani ben magnezyum açlığı olmayan birine durup dururken magnezyum verilmesine karşı. Magnezyum eksik olan birine vereceğim zaman da o kişiyi e, inceliyorum hekim olarak. Bir analiz ediyorsunuz. Analiz ediyorum ve diyorum ki bu hanımefendi bende fibromiyajisi, beyin ağrıları, sızıları, kas spazmları vesaireden şikayet ettiği için ben buna magnezyum olarak malat vereyim. Hı hı. Bir taşla iki kuş vurayım. Hem magnezyum kazandırayım hem de bu sorunlara çözüm üreteyim. Ya da kişi diyor ki Nefis Hanım bana ya hocam benim geceleri çok ayak kramplamur oluyor. Ya da eşimin ayaklarında ayak atmaları oluyor, rahatsız hı hı. ayak geceleri böyle atmalar oluyor. Ya da çok gergin ve huzursuz kasları var eşimin. Bağırsaklarımda da biraz kabazlık var. Ben diyorum ki ya ben Nefise Hanım'a ya da eşine magnezyum sitrat vereyim. Sitrat. Sitrik asitten dolayı bu kasları daha çok enerji yüklensin, daha gevşek olsun, spazm yapmasın. Magnezyumla birlikte sitrik asit kasa gittiği zaman kas bayram eder. Gerginliğini bırakır. Dolayısıyla eğer ben kramp çözeceksem, eğer ben kabızlığa destek olacaksam, eğer ben gece Kas ağrılarını, sinir ağrılarını, e, rahatsızlık sorunlarını çözmek istiyorsam benim vereceğim magnezyum, magnezyum sit, sitrat olursa daha faydalı. Ya da derse ki bana Ayşe Hanım, hocam ben uyuyamıyorum. Evet. baktım magnezyumu da eksik. O zaman banko magnezyum glisini attır. Çünkü glisini ben size tek başına versem amino asit olarak, o da uyku ilacı gibi etkiler. Onun için zaten çoğu uyku desteklerinde örneğin melatoninle glisin beraber verilir. Evet. Glisin uyku veren bir amino asit bize. O zaman uyku sorununda magnezyum, glisilat bu nedenle veriyoruz. Biraz daha ilerleyelim. Eğer ben kişiye beynine magnezyum kazandırmak istiyorsam Hı. her magnezyum tuzu beyin omurilik barajını geçemiyor, beyin ulaşamıyor. Hangisi geçer hocam? Ben magnezyum triyonatın geçtiğini biliyorum. Evet. O zaman size magnezyum triyonat vermek zorundayım. Dolayısıyla böyle ezberip bir şekilde hangi sorun hangi magnezyum diye öyle bir şey yok. Yok. Magnezyum eksikse o kişinin diğer sorunlarına göre magnezyumun doğrusunu seçmek hekim marifetidir. Evet. Hekim marifetidir. Bütünsel bir yaklaşım. Hekimin gibi. zanaatını bildiği anlamına gelir. Bütünsel yaklaşmamız lazım. Buradan şuraya geldik. Magnezyum zaten olmazsa olmaz bir madde. Vücudumuzda kalsiyumdan sonra en çok marifeti olan ve kalsiyum da aslında yol arkadaşı olan bir mineral ve bu mineralin Sinir sistemi, kas sistemi, bağışıklık sistemi, kanserden korunma, kalp damar sağlığı, tansiyonu evet. dengeleme, o kadar çok alanda şeker hastalığını önleme, beyin fonksiyonlarını destekleme, belleği güçlendirme, o kadar çok alanda fonksiyonu var ki buna biz mecburuz. Bizim bedenlerimiz magnezyumsuz yapamaz, bu mümkün değil.